Merhaba arkadaşlar, bugün size kediler için lazım olan eşyaları tanıtacağım. 1. Kedi maması. Kedi maması kediler için çok önemlidir. Kedilerin mamaları çeşitleri ayrılabilir. Tavuklu ve balıklı gibi. Kedi mama kabı ve su kabı. Kedi mama ve su kapları da önemlidir ve kedinin mamasını koymamızı sağlar. Fakat evimizde yoksa bu şekilde kaplarla da halledebiliriz. Kaplar da iş görecektir. 3. Kedi tarağı. Kedinizin tüylerinin dökülmemesi için kullanılır fakat maltlar da kullanılabilir. Ve tuşlu olan kedi taraklarında tuşa basınca kedinin tüylerinin tarakta olmaması sağlanabilir. 4. Kedi yatağı. Kedi yatağı bu şekilde minderle de iş görebilir. Fakat imkanınız varsa bu şekilde gerçek kedi yatakları da kullanabilirsiniz. Fakat bazı kediler sahipleri. Kedi kum kabı. Kedi kum kapları kedilerin tuvalet ihtiyacını gidermesi için önemlidir ve kum dökülmesin diye altına paspas konulabilir. Taşıma çantaları. Taşıma çantaları veterinere ve seyahate götürülürken kullanılan temel ihtiyaçlarıdır. Kedi oyuncağı. Kedinin avlanma içgüdüsünü uyandırmak için kullanılabilir. Fakat evde de yapabilirsiniz. Bu da iş görecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.